Mahat, Yemen'de iki yüz kişinin yaşadığı küçük bir köy. iki bin on sekiz yılında yayınlanan bir habere göre köy sakinlerinden yetmişi retina tabakasının düzgün şekilde gelişmemesi nedeniyle görme kaybından muzdarip. Yerel doktorlar bu yüksek körlük oranının sebebinin akraba evliliği olduğunu belirtiyorlar. Zira köyde kuzenler arası evliliğe çok sık rastlanıyor. Peki, akraba evliliği gerçekten körlüğe yol açar mı? Öncelikle akraba evliliği ile kastedilenin ne olduğuna açıklık getirmek önemli. Evrimsel biyoloji açısından bakıldığında aslında dünyada yaşayan tüm insanlar, hatta tüm canlılar birbiriyle akrabadır. Çünkü tüm canlılar arasında genetik açıdan bir benzerlik muhakkak vardır. Böyle düşünüldüğünde akraba evliliği kavramı oldukça anlamsız görünmektedir. Bu noktada mikrofonu genetik bilimine tutmak gerekir. Genetik bilimine göre aynı aileye mensup iki birey arası genetik benzerlik, genetik yakınlık katsayısı denilen bir sayı ile belirlenir. Akraba evliliği ile ilgili kabul gören bu genetik yakınlık katsayısının sıfır virgül sıfır üç bin yüz yirmi beşten küçük olmasıdır. Yani ikinci derece kuzen ve daha yakın akraba olan kişiler arasındaki evlilikler akraba evliliği olarak adlandırılır. Evliliğin akraba evliliği olmaması için üçüncü derece veya daha uzak iki kişinin evlilik yapması gerekir. Ve şimdi soruyu cevaplayalım. Evet, akraba evliliği körlüğün ve daha birçok genetik bozukluğun en önemli nedenlerinden biridir. Zira iki birey arasındaki biyolojik yakınlık miktarı arttıkça sorunlu genlerin çocuklara aktarılma olasılığı da artmaktadır. Son olarak sebebi her ne olursa olsun kör insanları engelli hale getiren erişilebilirlik eksiklikleri ve olumsuz toplumsal tutumlardır.